Evet, yine tansiyonuyla, gerilimiyle, rekabetiyle, lezzetleriyle konuşulan bir hafta olacağına inandığımız bir beş gün geçirdik burada bulunan sevgili yarışmacılarımızla. Şimdi de haftanın en önemli anında ve günündeyiz. Büyük finaldeyiz. Hepsi heyecanla bekliyorlar. Zira defayen söyledim, puanlar birbirine çok yakın. E, elimdeki tabloya bakınca da enteresan sonuçlar görüyorum. Gerçekten de büyük finali kaçırmayın çünkü büyük bir sürpriz sizi bekliyor. Tabii ki yarışmacılarımızı da. Ama ondan evvel tabii ki her zaman olduğu gibi pazartesi şöyle bir geçmişe gidiyoruz ve Serdar'ın günüyle başlayalım. Serdar, kendi adına, yarışmacı adına, genel konuşulanlar ve yorumlar ve puanlar adına bir değerlendirme, kritik bekliyorum senden. Bayağı konuşkan bir insansın çünkü.
Çok konuşkanım.
Maşallah, evet.
Subhanallah. <laughs> Ee, Zuhal Hanım şöyle bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Herkes e, yaptıklarını falan anlattı bayağı ama e, ben de çok emek verdim.
Evet.
Her şeyimi yeni aldım ve yemeklerimi yaparken sürekli eldiven taktım. En az on tane eldiven kullandım. Hepsinden hijyenik olduğumu ve mutfağımın temiz olduğunu iddia ediyorum.
Genel anlamda da beğenildi yemeklerin.
Evet, beğenildi. Yani bundan dolayı da bir e, şüphem yok. Yarışmacı arkadaşlarım çok eleştirdi. Son günlerde aldığım puanları sen aldın, oturduğun gibi bir algı oldu hepsinde.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben aldığım puanları sonuna kadar e, hak ettiğimi düşünüyorum. Ve Gülderen Hanım zaten hak ettiğimi vermedi. Hakkını da helal et dedi bana e, bu konuyla ilgili. Ee, zaten bu hafta hiçbir şekilde kendisi <laughs> yani hep tarifler üzerine gitti.
Evet, evet. Sen niye Gülderen'den bahsederken hep gülüyorsun?
Evet, çünkü sürekli bir şey sorduğum zaman tariften girdiği için ben artık bir şey sormaya korkuyorum Gülderen Hanım'a.
Evet, evet.
Beni rakip gördüğü için Zuhal Hanım.
Ben sizi yanımda hiçbir şekilde
Aa.
Beni rakip gördüğünüz, rakip gördüğünüz için.
rakip görmüyorum asla. Yani şu anda bile görmüyorum.
Sunumlarımla da, masa düzenimde de, her şeyde de.
Sunumların mı? Her şeyimi copy paste yaptınız siz benim. Siz beni
He.
Canım ya lütfen, ben her şeyime, neyimiz aynıydı bir çorba sunumu dışında.
evet kopyaladığınızı düşünüyorum. Salatan beş saat geç geldi.
beş saat mi?
Beş saat.
Evet, kaç saat geç geldi yani salatan.
Kusura bakmayın, beş saat değil.
Hiç hiç kusura bakma ya. Çok ağır bir insansınız gerçekten.
Kusura bakmayın.
Ay ortada kaldım.
Ee, çok ağırsınız. Bunu yemeklerinize de yansıttınız.
Evet, ortada kaldın.
Ortada kaldım.
Evet.
Bugün bir hediye mevzusu oldu. Serdar çok bozuldu.
Evet.
Kesinlikle. Evet, bozuldum.
Ben de aynı şekilde.
İzlemeyenler için bir hafif bir özet geçeyim. Kısaca, daha doğrusu karşılıklı bir hediyeleşme durumu olmuş Gökçe ve Serdar arasında. Ee, o onun montunu beğenmiş, o ona bir tane kolye hediye etmiş. Bu konuda çok da rahatsız oldunuz Gökçe.
Evet.
Özellikle bugün Seda'nın masasında bir hayli hissettik.
Evet.
Söz,
Seda'yla da
Evet.
söz verirsin.
birebir bir şey oldu maalesef.
Evet.
Atışma, çatışma. Ne, neler oldu? Yani sence yanlış mı anlaşıldınız?
Kesinlikle.
Gerçekten de yarışmacıların şüphelendiği gibi bir durum mu vardı ortada?
Ee, yarışmacı arkadaşlarıma bu konuyla alakalı hiçbir şekilde katılmıyorum. Çünkü tekrar açıklık getirmek isterim ki Serdar Bey e, tamamen iyi niyetiyle ve kibarlığıyla e, ben de almak istiyorum dediğimde benim sana hediyem olsun olarak verdi. Ve benim kendisine takı getireceğimle alakalı hiçbir şekilde haberi yoktu.
Evet.
E, ben de onun yaptığı kibarlığa karşı kibarlık yapmak istediğim için ve bileğinde de e, sabah set öncesi bu vardı.
Ha, sen sürpriz yaptın. Evet.
Benim getirdiğim takı da uyuyor diye istersen boynundakini çıkar bunu tak dedim. Kendi de şaşırdı zaten.
Anladım.
E, tamamen bundan ibaret oldu yani. Daha
Gökçe Hanım.
Takmadım zaten ben de Zuhal Hanım.
sonrasında evet takmadı. Daha sonrasında da vermeyi bilirdim.
Gökçe Hanım.
E, ama kombinle uyuması için verdim.
Peki. Seda söz istiyor.
Gökçe Hanım, sürecin devam ettiği bir e, noktada bu şekilde bir hediyeleşme, niyetten bahsetmiyoruz.
Buyurun. Hı hı. Hı hı.
Serdar Bey'in niyetinden değil, sizin niyetinizden bahsediyoruz zaten.
Evet.
Ne kadar doğru, aranızda bir muhalefet olmasını mı istediğin gününüz, bakın ne güzel anahtar kelime, gününüz geçti.
Benim günüm geçti. Serdar Bey'inki de geçti. Evet, benim günüm geçti.
Demek ki Birinin gününü oynuyoruz ki acaba bir ortak mı olalım mevzusu yarattınız.
Serdar Bey'in günü de geçti. Yo, yo hayır, hiç hiç de o şekilde değil.
Bunu kabul edin.
E, zaten
Yarattınız çünkü siz zaten artık be- bekleme salonundasınız baktığımızda.
evet, doğrudur.
O zaman bir amacınız var burada.
Yok, e, bu yarışmada kendi günlerinde misafirlerine masalarına koyarak e, ikramda bulunan, hediye veren insanlar da oluyor. O zaman sizin algınızca herkes birbirine e, hediye vererek puan etkilemeye çalışıyor. Çiçek veren de oluyor.
Ne güzel söylediniz.
Sizin algınızda dedim, altını çizerek
Hayır, hayır.
Ama göz önünde ve
söylüyorum.
Yarattığınız algı budur.
herkese veriliyor. Eşit derecede dağıtılıyor.
Tamam, gününde veriliyor.
Biz bu
Ve
Ben de
haftadan bahsediyoruz
göz önünde.
dediğim gibi böyle bir hediyeleşme hiç kimsede olmadı ve ben üstüne basarak söylüyorum.
ve sizden bahsediyoruz. Evet.
Kendim sordum.
Neden bittikten sonra değil?
Kendim ince fikriyle söyledim ve bunları konuşurken de biz tek başımıza değildik.
Neden bittikten sonra değil?
E, ben dediğim gibi montunuz ne kadar güzelmiş Serdar Bey dedim. Tamamen buradan gelişti.
Montla bir kolyenin birbiriyle alakası nedir?
Peki bir deminki o bekleme salonunu anlamadım ben.
Evet, bekleme salonu dediniz bana. Nedir o?
Puanlama kritiğinden bahsediyorum. Ee, biraz daha parantez içine yani açıklama yapacak olursam.
Neyi bekleme salonu derken? Evet, açın lütfen.
Puanlarınız kötü, kendiniz köşedesiniz ama bir amaç uğruna bir planlama strateji yapmak çabasına girdiniz.
Hiç o şekilde olduğunu düşünmüyorum.
Fakat bu çabada sonuçlanamadı, sonuçlanamadı.
Yani onu sizin yapmanız lazım bence. Onu bence sizin yapmanız lazım.
Kürkünüz hala maalesef ortada yok.
Evet, kürkümü setten sonra Serdar Bey hediye edecek bana.
Emin misin?
Teşekkür ederim. Evet.
Ben hala vermedim Zuhal Hanım, bilerek.
O doğru olanı yapıyor.
Vermeyi düşünüyor musun Serdar?
Ee, gerçekten
Yani bu gidişle
Böyle
Evet, eğer
gerçek.
bir şeyin üstüne,
Serdar montunu Gökçe'ye versin diyorsanız Zuhal Topal'la Yemekteyiz programının başvuru adresi Yemekteyiz'e Instagram üzerinden veya T V sekiz başvuru nokta com'a hem yarışmacı olmak, on beş bin T L sahibi olmak ki on beş bin T L'yi de bir hatırlatalım yeri gelmişken hepiniz bunun için geldiniz.
<laughs> Lütfen yazın.
Birazdan da bakalım on beş bin T L ile kim kucaklaşacak, kim vedalaşacak. Ama gel gör ki bu hafta hiç görmememiz gereken bir puan gördük. O da üç puan. Gökçe'den Seda'ya geldi.
evet,
Seda, ne hissettin üçü görünce yahu?
bir ikinci konumuz da budur.
Evet.
Nasıl bir zihin yapısıdır ki o kadar masalar, sofralar kendinin başarısız gününün üzerine.
Hı hı.
Bugün üç, biz bu üçü hak etmedik. Biz diyorum çünkü çok fazla bir emek sarf ettim.
Ben de dördü hak etmediğimi düşünüyordum. Çünkü siz de e, tamam şöyle, sizinki çok mu iyiydi?
Sizin yemekleriniz iyi değildi bakın, kabul edin bunu. Kabul ettiniz de.
Bakın bu kadar kişi bu puanı verdi.
Çok farklı, çok farklı bir çalışma var.
Sizinki çok mu iyiydi? Çok mu iyiydi sizinki?
Tabii ki iyiydi.
Ben neden üç puan verdiğimi hemen açıklayabilirim.
Neden üç verdiniz? Açıklayın.
Çünkü o anda masada yapıp açıklamamı da engellediniz.
Terbiye konu, bu kişisel konulara
Böyle şeyler
E, bu yüzden,
girerek konuyu saptırıyor,
söylemeyelim lütfen Gökçe.
ha, bu yüzden
Bu kelimeleri
saptırıyorsunuz. O yüzden
tamam, bana
kullanmayalım.
başarısızsınız zaten.
haksızlık yaparak o zaman diyeyim, konuşmamı engellediniz.
Ne haksızlığı?
Duyum, açıklamanızı duymak istemiyorum diyerek.
Ha, bu muydu haksızlık? Çünkü çok manasızdı.
Ben şimdi açıklayabilirim. E, size manasız geliyor.
Çok manasızdı.
Bakın hala manasız diyorsunuz.
Herkese de manasız gelecek.
O zaman bana neden, o zaman bakın sizinki bence daha kötü.
Puanınız zaten bir fiyasko hanımefendi.
Neyse onu tartışmayalım.
üç puan bu haftanın hiç kimsenin göremeyeceği bir puandı.
Evet, ben aslında size dört verecektim.
Bomboş bir puan.
E, ama kanaat notu kullanarak sizin bana kullandığınız gibi üç verdim.
Kanaat notundan sonraki hayatınızda umarım iyi değerlendirirsiniz.
Kusura bakmayın. Kanaat notumu ben deftere yazarak gelmedim sizin yanınıza. Aklıma yazarak geldim.
Keşke defter tutsaydınız.
O yüzden e, üç verdim.
Aklınıza şaşkınlık verici haller ortaya serdiniz.
Puanımdan çok mutluyum. Yine olsa yine üç veririm.
Hayatta mutluluk ve başarılar dileyeceğim ama çok zor.
Teşekkür ederim.
Çok üzgünüm.
Evet.
Aynı şekilde.
Bakalım puanlar demişken ee, en düşük puanı alarak haftayı beşincilikle kapatan ve on beş bin T L'ye veda eden ilk isim kim oluyor? Puanlar birbirine çok yakın. Beşinci, dördüncü, üçüncü hatta birinci arasında ikişer puan fark var. O kadar yakın ki puanlar. Ve bu hafta yarışmacıların puanları bir hayli kıttı. Maalesef düşük puanlar gördük ama en düşüğünü Şimdi söyleyeceğim isim almış ki bence böyle olmamalıydı. Haftanın beşincisi Seda sen oldun.
Üzücü.
Üzücü. on yedi puan verdi bugün sana yarışmacılar, rakiplerin. Ben sana altı puan vermişim. yirmi beş puan, yirmi üç puanla pardon tamamladın. Eline emeğine sağlık. Vizyoner bir menüydü ama <laughs> olmayan şeyler de vardı. Üzgünüz. Ama renk kattın, teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Ben teşekkür ederim. Benim için de ayrı bir heyecan ve keyifti. Siz ve ekibiniz için artı artı çok teşekkür ediyorum.
Artı geçmiş olsun tekrar diyelim sana.
E, artı <laughs> geçmiş olsun, evet. E, amacıma ve gayeme aslında ulaştım. Elbette ki bir ödül hedefim vardı.
Tabii ki.
Fakat e, en öncelikli amacım o sosyal e, harmanlamaya girebilmek, onu deneyimlemekti.
Harmanladın bizi.
Harmanladım, gördüm yurdum insanının durumu hala aynıymış.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Geçmişler olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz Seda'ya ve geldik. Seda'dan sadece iki puan fazla alarak on beş bin T L'yi kaybeden bir diğer yarışmacımıza, haftayı dördüncü olarak kapatan yarışmacımız yirmi beş puanla sen oldun Gökçe. Bu yirmi beş puanı yirmi puanı diğer rakiplerine ait. Ben sana beş puan verebildim.
Hı hı.
Keşke daha farklı olsaydı netice ama maalesef büyük hatalar vardı.
Hı hı. Hı hı.
Yemeklerde sorunlar vardı ama iyi ki katıldın.
Teşekkür ederim.
Sana mutluluklar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ömür boyu sürsün inşallah evliliği.
İnşallah, inşallah.
Çolukla çocukla inşallah.
Çok sağ olun. Ee, bütün ekip arkadaşlarımın, ek- e, ekipteki arkadaşlarımın ve yarışmacı arkadaşlarımın e, ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten e, bu yarışmanın arkasında çok büyük bir ekip var ve herkes tek tek ayrı ayrı o kadar bizlere yardımcı oluyor ki herkese e, başta siz olmak üzere teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Sen de renk kattın.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İyi ki katılmışım ve sizi tanımışım.
İyi ki geldin. İyi ki geldin. Biz de aynı şekilde duygular karşılıklı teşekkür ediyoruz güzel sözlerine.
Çok sağ olun.
Ve geldik üçüncümüze. Aslında iddialı bir yarışmacıydı ama iddiasını ortaya koyamamış görüyorum ki ne yazık ki. Gülderen sen oldun. Çok heyecanlıydın. Yine Serdar gülüyor.
Şu anda çok heyecanlıyım.
Ne gülüyorsun oğlum?
Çok heyecanlıydı, böyle bir şey bekliyordu kendini.
yirmi bir puan verdi sana diğer arkadaşlarım. Ben de altı puan verebilmişim. Keşke gerçekten de yani güzel bir menü seçmiştin. Aslında zahmetli yemeklerin de vardı ama tam hedefine sen de ulaşamadın. yirmi yedi puanla kaybettin. Eline emeğine sağlık Gülderen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah iyi bir şekilde ayrılıyorsun buradan sen de. Çok heyecanlıydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyisin değil mi?
İyi.
Tamam peki. İyi ki geldin diyelim sana da ve geldik birincimize. Bu haftanın kazananı on beş bin T L'nin sahibi ki tekrar gösterelim. İki buçuk saat yemek yaptı iki yarışmacımız da. Hem Serdar hem Hatice. İddialı iki yarışmacıydı.
Şüphesiz en yüksek puanları da onlar aldılar. Ama tabii ki benim puanlarımı da katınca bakalım haftanın şampiyonu kim olmuş sevgili T V sekiz izleyenleri? Haftanın birincisi Serdar oluyor. Alkışlıyoruz. Gel Serdar. Ama yalnız kalma istedik. Bir diğer birincimiz Hatice. Eşitlik var bu hafta. Bravo Hatice'yi de alkışlayalım. Bravo. Bu hafta iki birincimiz var. Biraz evvel söylemiştim, büyük bir sürpriz sizleri bekliyor diye. Arkadaşlar ikiniz de yirmi dokuz puan aldınız. Tabii bu puana nasıl ulaştınız hemen açıklamasını da yapayım. Serdar sen yarışmacılardan yirmi üç, benden altı puan almışsın. Etin soğuk olmamalıydı. Sen yirmi dokuz puan aldın. Sen ise Hatice yirmi bir puan aldın yarışmacılardan ama bence haftanın en iyi performansıydı. Ee, keşke senin de piden olsaydı. Ben sana sekiz vermişim, o zaman daha yüksek. Bir de haftanın en yüksek puanını aldı. Sen yirmi dokuz puanla tıpkı Serdar gibi on beş bin T L'ye ortak oldun.
Teşekkür ederim. sekiz verdiğiniz için.
Evet, ikinizi de tebrik ediyorum. Elinize, emeğinize sağlık. Güle güle harcayın.
Sağ olun.
İyi ki geldiniz diyorum ve sevgili T V sekiz izleyenleri bu hafta da bizden bu kadar. Sizlere güzel, sağlıklı, keyifli bir hafta sonu diliyorum. Pazartesi günü tekrar görüşene değin hem ekibime hem de yarışmacılara bir alkış istiyorum. İyi ki geldiniz. Teşekkürler. Tebrik ediyorum. Çok güzel yarıştı. Sen de öyle. Tebrikler.